Gaz fazında gerçekleşen bir tepkimeye ait basamaklar ve aşağıda verilmiştir. Sabit sıcaklıkta gerçekleşen bu tepkime için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tepkimelerin basamaklarında oluşup diğer basamaklarda kullanılarak net tepkimede yer almayan maddelere ara ürün denir. T maddesi birinci basamakta oluşup ikinci basamakta kullanılarak net tepkimede yer almadığına göre ara üründür. Tepkimeye katılarak reaksiyon sonucunda hiçbir değişikliğe uğramadan çıkan ve net tepkimede gözükmeyen maddeler ise katalizördür. X maddesi tepkimeye katılmış, ikinci basamakta hiçbir değişikliğe uğramadan çıkmıştır. Net tepkimede de gözükmediğine göre katalizördür. Net tepkime denklemi şekildeki gibidir. Bir tepkimenin aktivasyon enerjisi ne kadar büyükse tepkime o kadar yavaş gerçekleşir. Burada yavaş olan basamak birinci basamak olduğuna göre birinci basamağın aktivasyon enerjisi ikinci basamağın aktivasyon enerjisinden daha büyüktür. D seçeneği yanlıştır. Reaksiyon hızı en yavaş basamağa göre yazılır. O halde Y maddesinin derişimi iki katına çıkarıldığında reaksiyon hızı iki katına çıkar ifadesi doğrudur. Cevap D seçeneğidir.